Ya, ya Android'i desteklemiyor ya. Senin gibi Elraenn'in. Dur ben gidip hate yorumları yapacağım. Amerika'ya ilk gittiğim gün böyle Samsung'un içinde yine her şey olan bir telefon almıştım. Hatırlamıyorum. O zamanlar anısını anlatırken anlatmışımdır da. Çok komik bir rakam aldım böyle yirmi otuz dolar mıydı? Götümü atıyorum şu anda. Aldım altı yedi ay mı sekiz ay mı onu kullandım zaten.
Sen oradaki arabayı kaça şey yapmıştın?
Harbiden. Ben oradaki arabayı üç bin küsür dolardan ilanını gördüm. iki küsürü aldım. Türk işi pazarlıkla öyle aldım. Bir de o kadar komik alınıyor ki yani pink slip diyorum ya, adam böyle kağıt çıkartıyor, imza attırıyor. Gidiyor arabayı da sana bırakıyor. Sen gidip onu e, D M V'ye işletiyorsun. Araba senin oluyor. Bu kadar basit. Abi Android büyüktür diyenler eyvallah, zevk meselesi, alışkanlık meselesi ama ne olursa olsun güvenlik açığı açısından Android'e ben güvenemiyorum. Yani çok kolay hacklenebiliyor, çok kolay patlatılabiliyor. Ee, o sebeple zaten Apple yo demeyin öyle oğlum. Harbiden öyle. Yani iOS'un güvenlik engelleri çok farklı. O yüzden dikkat edin yani Android telefonlarınız çok kolay cracklenebilir, açılabilir, içindeki veriler çalınabilir diye biliyorum.
Bir de abi mesela şey olmuştu. Gerçi bu yani tartışılır iyi mi kötü mü de. Zamanında hangi ülkede, Amerika'da mı bir tane böyle hani suçlu bir adamı arıyorlar. Galiba terörist adam da.
Ya o hikayedir ya.
Adam iOS kullanıyor. Adamlar F B I'ye racon kesiyor. Vermiyorum ben kullanıcımın verisini veremem diye.
Ee, öyle bir öyle bir şey var.
En son vermişler de çok uzun sürmüş. Tabii bu bir teşvik değil.
Ya ya da halka şov yapıyordur, el altından veriyordur yani, anladın mı?
<chuckles>
Onu da bilemeyiz ki.
Ya onu bilemiyorum ama böyle lunizler falan bu tip şeyleri sorun mesela bu tarz bilgi sahibi olan arkadaşlara.
Ha, o bilir aslında.
Çatır çatır söyler ki bu konuyu da ben konuştum onunla. Ee, mesela Android bir telefonum var benim zamanda kullandığım. Satmıyorum mesela. Yani vermiyorum, yok ettim onu. Yani bir şey olduğundan değil. Sonuçta özelimiz yani. İçinde mesajlarımız var, fotoğraflarımız var. O birazcık tehlikeli. Şimdi böyle yok ne alakası var diyenler var ama e, şey yap savunmayın oğlum yani. Harbiden böyle bir şey varsa da araştırın, öğrenin, ona göre ilerleyin yani. Yoksa ben bir şeyin savunucusu değilim. <laughs> Apple o kadar güven değil abi. Android ile Apple'ın arasındaki farkı tartışıyorum. Apple'ın kendi başına müthiş güvenli olduğunu savunmuyorum. Bilemem o kadarını. İkisi arasında ayağa kalktım oturdum ya oğlum yeni.
Yani iPhone'un son modeli mi daha iyi mesela, Android'in son modeli işte Samsung'un son modeli mi?
Ya bunlar hep e, kapışıyorlar zaten o konularda ama ben o daha iyi o daha kötü diyemem. Ama mesela şeyi anlamıyorum. Android telefonda şu az önce gördüğün Samsung'un üst segment ürününde Instagram'ın uygulaması sağlıklı çalışmıyor mesela.
Kasıyor değil mi?
Yani bunun ben mümkün olabileceğine inanmıyorum.
O niye öyle?
Bence burada işte o dövüş mevzuları var, çıkarlar var. Yani Instagram'da sen bir Android telefonda açıp story veya bilmem ne video çektiğin zaman benim hatırladığım dönemde olmuyordu.
Olabilir.
Takılıyor, kasıyor, bir garip oluyor. Şimdi hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Ama o da işte donanımla ilgili değildir de belki de bir güncellemeyle çözülebilecek bir şeydir muhtemelen ya.
Ama kaç sene oldu oğlum bu? Ben hatırlamıyor musun? O Noobs'larda
Orada büyük oyun vardır abi.
Orada, eee, arka planda kardeş sen bunları çalıştırtma.
a, tabii
Aynen
Al şu
kim bilir neden
öyle.
parayı.
olabilir.
Hala öyle diyenler var. Geçti diyenler var. Bilmiyorum tabii. Ben sırf o yüzden mesela, sırf o sebeple bile, yani işim bu olduğu için kullanamıyorum mesela. Bir de benim yine fark ettiğim Android'lerde böyle fotoğraf çekimlerinde bir yapaylık oluyor. Böyle bir şey yapıyor. Böyle efekt mi atıyor? Bir garip geliyor bana. İkisini yan yana baktığım zaman yapmacık geliyor. Ama yine iyi baba modellerde videolarına denk geliyorum bazen. Hatta geçen gördüm telefonu Samsung'tu galiba. Çimin içine koymuşlar. Bir de o çimin de fotoğrafını çekmişler. Algılayamadım mesela telefonu. Çok netti yani.
Aslında şeymiş değil mi? Fotoğrafı iPhone'la çekip Bluetooth'tan <chuckles> ona atmışlar.
Hiçbir fikrim yok.
<chuckles> Onda da açmışlar. Biz kameramız iyi demedik ki, ekranımız iyi dedik.
<laughs> Ya bugün de ezildik ne oğlum, niye bunu namus meselesine çeviriyorsunuz kardeşim ya? Ya, ya Android'i desteklemiyor ya. Senin gibi Elraenn'in. Dur ben gidip hate yorumları yapacağım. Oğlum bir sakin. Sadece artılarını eksilerini konuşuyoruz. Mesela Android'in sana sağladığı uygulamalar ve kullanım genişliği mi diyeyim ne diyeyim çok daha fazla mesela. Hadi sev beni şimdi. Kes falan yazıyor seni ha.
Saçım şekil, önümden çekil var.
Çok boş iş ya.
Ya bu, bu çok boş, ben de hiç sevmiyorum ya.
Boş.
Bu, bu var ya bir ay sonra burası hare olur, <laughs> yırtılır. Nargileci telefonu. Ama şey hissiyatı güzeldir bunun böyle. Tak hani. Eskiden hangi Nokia Nokia'da vardı zengin telefon, hep konuşur.
Sesi güzeldir.
seksen üç çift sıfır mıydı? seksen üç on muydu? Böyle o aşırı döküm böyle bir metal. Blunt diye açılıyordu kızaklı. Böyle koyardın. Alo efendim. Bir de onun arkasında da giderler şey yapıştırırlardı o e, arandığı zaman çaka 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 ışık saçardı böyle. Ulan bu ne periz bu ne lahana. Birbiriyle uyumlu değil. Babaanne telefonu. Ya oğlum o zamanlar farklı işte. Defalarca konuştuk bunu. Ericsson'lar vardı.
Tombik telefon hangisiydi?
otuz üç arası tombik.
Tombik bir telefon vardı. Nokia'nın mıydı?
To- kavgaya girilen otuz üç on. Ee,
Hayır, bayağı tombul bir telefon vardı. Götü büyük gibi.
Ericsson'dur o zaman.
altmış üç çift sıfır mıydı Nokia'nın ya?
No, Nokia mı? Onu söyle bana.
Neydi o?
At, tamam at, o, o benim iki, üçüncü telefonumdu.
altmış altı çift sıfır. Evet, Nokia altmış altı çift sıfır.
Gazeteden mi almıştım ondan öyle bir şey. O tombik olan. O işte joystickli falan ilk çıkan telefonlardan. Çok güzeldi bu ya.
Güzel duruyordu. Bir de bir ara hep megapiksel muhabbeti vardı abi.
Alarma. He. Senin kaç megapiksel?
Herkes öyle diyordu işte bu üç ha evet bu aynı.
iki megapiksel.
<laughs>
Mesela bak çok kolay yok olan piyasadan bir marka var. BlackBerry.
BlackBerry mi?
Evet abi, BlackBerry yok oldu.
BlackBerry.
Zamanında çok güzel dokunuşlar yaptı.
BlackBerry.
<laughs> Herkesin cebinde vardı. Çünkü kendi mesajlaşma sistemi vardı. O zamanlar yeniydi o. Neydi? B B çek.
Ekleyin yakışıklı kardeşimi. B B Chat mi neydi? Orada tren kuruyorlardı.
Ne öyle bir şey vardı. B B M.
<laughs> B B M.
Sonra yok oldu gitti işte.
Orada trenlere katılıyorlardı abi, hatırlıyor musun?
BlackBerry. E, aynen.
Ekleyin yakışıklı kardeşimi.
<laughs> Bir de şeyden de patlıyordu o Ezel dizisinden. Ezel BlackBerry kullanıyordu böyle.
Ha, Ezel kullanıyordu evet.
Ha. Bir dakika, Wonderlux ne demiş? Siber güvenlik alanında çalışmalarım var. Birçok kişi Android'in açık kaynak kodlu e, paylaşıldığını bilmiyor. Ondan güvenli olduğunu sanıyorlar. Android'in açığını bulmak çok daha rahat. Lakin iOS da güvenli değil. Ona da girmek zor değil. O yüzden şu anda güvenlik konusu gözünüz kapalı ikisine de güvenemezsiniz. İkisinin de açıkları var. Peki güvenlik açısından birini kullanmak zorunda kalsan hangisini tercih edersin? Hiç fark etmez mi dersin buna, yoksa ya yine de iOS'u ya da şunu kullanırım der misin? Ha dur. Canım abim yedi yıldır teknoloji sektöründeyim. Apple kullanıcısı olarak Samsung güvenliği Apple'dan daha iyi. Sadece kullanıcılar güvenlik kısmını kullanmıyor. Apple iCloud kullanmayı mecbur kılıyor. Aynı sistem Samsung'da mevcut. Fakat Samsung güvenliğini isteyen müşteri kullanıyor. Basit bir kullanım istediği için güvenlik seçeneklerini kullanmıyor. Samsung çok ileride güvenlik konusunda. Instagram olayı da S yirmi serisinden sonra çözüldü canım abim.
Canım abim.
<laughs> Yani bu da sik- Yani canım abim.
<chuckles> Selam çaktı. <chuckles>
Bak mesela. İşte böyle bilgi paylaşımı yapın. iOS <laughs> Ronaldo'yla şey Messi'ye döndüreyim mi oluyor? Evet, birazcık da kullanmayı bilene değil mi? Doğru. Abi bu arada Xiaomi ve Huawei'nin geliştirici ülkesi Çin şöyle bir politika uyguluyor. İşçilere ve şirketlere çok fazla para verip ürettiği telefonları daha az maliyete üretiyor ve bu şirketler ürettiği şeylerin maliyeti düşük olduğu için telefonların fiyatları düşük oluyor. İşte o yüzden değil mi elli dolar adam <laughs> çalıştırıyorlar orada. Ve genelde düşük maliyetli ürettikleri için de bu tarz güvenlikten feragat ediyorlar canım abim. <laughs> Ya niye her şeyin sonu canım abi?
Canım abim.
<laughs>
<chuckles> Yeni bir şey doğuyor.
Şeyi aldın mı sen abi?
Neyi?
Apple Pro V R. Apple V R Pro.
Ya onu bana indirim yaptılar. yüz elli bin liraya bıraktılar. İki tane alacaktım.
Hı.
Ondan sonra dedim ki yani iki tane verin, üç yüz bin lira yuvarlak vereyim dedim. Tamam dediler, yollayacaklar. Yok oğlum nereden alayım amına
Çok iyi fiyat ama.
Bu arada bayağı bayağı uçuk bir şey gibi duruyor ya.
koyayım ya. <laughs>
Çok üst düzey bir şeye benziyor.
Ya bana birazcık köfte geldi ya. Şey köfte geldi. Böyle lifestyle yapmaya çalışmışlar. Barış Özcan'ın biraz bir miktar videosunu izledim. Hani oyun odaklı gitmiyorlar anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ama bilmiyorum yani.
Ama oyunu da göstermişler ama
Ya göstermişler.
Ben onu bilmiyorum ama şeyi gördüm.
yalandan oyna muhabbeti.
Bir tane adamın açıklamasını gördüm. Eee, arkasında öyle bir algoritma varmış ki senin, işte, gözünle baktığın yerden, işte, baktıktan sonra nasıl tıkladığın, ne zaman ne kadar baktığına göre nasıl tıkladığını falan çözüp sen daha mesela bakarken senin tıklayıp tıklamayacağını anlamaya falan başlıyormuş belli bir süre sonra.
Evet.
Yani işin içindeki yazılım da çok değerliymiş yani.
Şey irite etti bir de beni ama. Göz irite etti.
Şu çok enteresan bir
Ya
Ha, bu bu olay biraz
teknoloji değil mi?
buna işte yarın bir gün şey ekleyecekler abi işte.
bu olay biraz garip.
Yarın bir gün buna Bitmoji miydi o neydi?
Ha.
Onun gibi şeyler ekleyecek herhalde. Yeşil gözler falan.
Bence ona gerek kalmadan bu iş biraz daha güneş gözlüğü boyutuna kadar iner.
İner iner, rahat iner. Bu arada bilmeyenlere de söyleyelim yani belki görmemişsinizdir.
Kapalı güneş gözlükleri olur ya yandan böyle.
Buradaki gördüğünüz iki göz kadının gerçek gözü değil. O bayağı sensörler üç boyutlu çizim yapıp gözünü o ekrana veriyor.
Sanal.
O enteresan mesela ama böyle bir garip de hissettiriyor yani.
Eee, hoş bir görüntü değil bence böyle gözün dışarıdan görünmesi. Çok bir amaca da hizmet etmiyor.
Tabii la.
Garip.
Küçülür ya daha. Zaten baksana yani kaç yılda ne kadar küçüldü.
Bilmiyor lan, V R'ların hepsi aynı, nasıl küçüldü?
Küçüldü kanka, eski V R'lar bir kere çok daha fazla ekran Heh, mesela.
Ya benim H T C bile hatırlamıyor musun ya? O bile iri yarıydı.
Ama H T C'nin
Faydalı. O yüzden de
Ha, pardon.
H T C'nin kamerası sıkıntıydı abi. Yoksa yine çok bir fark var mı ya
Hayır,
Abi
büyüklükte?
ekipman ekipman da büyük, ekipman da büyük.
bence boyuttan çok şu an en önemli şey V R'larda kameralar...
Tuvalette bu arada, kusura bakmayın.
Ne? Ne? Tuvalette miydin?
<laughs> Uzaktan konuşuyordum.
Ha yok, önemli değil. İşlevi değil. E, işlevi aslında. Mesela H T C'de hatırlayın. Sensörler var. Sensörden çıktım mı gittim mi sonra Oculus'ları aldık. Onlar nasıl? Kendi algılıyor ve e, hiç böyle kablo desteği veya sensör takmadan işi bitirebiliyorsun.
Evet.
Bu çok hızlı geçişler ha. Daha sonrasında Kordin dediği gibi bu böyle gü- güneş gözlüğü boyutuna falan inecek. Millet öyle gezecek etrafta.
Güneş gözlüğüne inerse zaten abi yarın bir günde çip beynine girecek.
Ya zaten evet öyle, öyle gözüküyor
Ya. Abi önce
Yarın bir gün yok
ya.
parmağımızla başladılar.
kardeşim, o zaten olacak.
Bak parmağımızla başladılar. Ondan sonra gözlerimiz.
Ney lan?
Ya sen Barış Özcan mı izledin oğlum sen?
Şimdi beynimiz.
<laughs> Amına koyayım.
Ne?
Abi
Ya
Öyle, öyle bir şey mi var?
sıra, sıra çip.
Barış Özcan'ı izlemiş bana. <laughs> Hayır. Bir kere trenle başladılar. Önceden biz içlerine biniyorduk.
Hah tren.
Şimdi onlar bize takılıyorlar.
Aynen öyle abi.
Ya sen var ya sen.
Kaçırdım ben bunları hiç bilmiyorum.
<laughs>
desteğinizi bekliyorum.
Bu arada yalan söyleme ya. Kendini D C'de izledim burada biliyormuş gibi anlatıyorsun.
Bunları es geçmeyelim diyor.
Neyi izledin lan? Hayır vallahi bilmiyorum.
Bak Klaf da öyle. Bütün gün Evrim Ağacı izleyip bana bilgi satıyor.
Anlamadım.
<laughs> Oturuyor bütün gün.
<laughs> Klaf yapıyor onu yapıyor.
Bir de, ne zaman yemek yese Evrim Ağacı açık böyle. Ondan sonra abiciğim şimdi falan diye. Bu arada yani güzel bir şey yapıyor. Kötü bir şeymiş gibi anlattım da.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.